Allah'ım devletimize zeval vermesin. Halkımıza, devletimize, milletimize. Demokrasi de çare tükenmez. Aha maskem.
En güzel, en yine bir sakar beni yerimden etti.
Kendim yaptım, kendim buldum.
Şey,
Siz de kimsiniz?
ben Erdem, bu da arkadaşım Erdi.
Peki ne yapıyorsunuz burada?
Aha.
En tepedeki kitabı almak için tam tırmanmıştım ki...
Maske. Bunu herkes kendisi yapabilir.
Malum.
Okey.
Şimdi bunların hangisindeydim ki ben acaba? Ay, yaşlandım iyice.
Sen kimsin peki?
Bunu ilk önce ütüyle ütülüyorsun.
Bugüne kadar kitap yedim.
Kesiyorsun bunları. yirmi yirmi kesiyorsun.
Oo?
Kestikten sonra kestikten sonra ütüyle ilk önce şöyle bir katlama yapıyorsun.
Sen kitap kurdunun musun yoksa? En son ne zaman kitap okudun?
Katlama yaptı, ütülüyorsun. Ondan sonra böyle kıvrımlar bu.
Ama ben kitap okumayı sevmiyorum. Uykum gelir. Bana şöyle çok hareketli, heyecanlı şeyler lazım.
Maske lastikleri var, özel alma.
Arkadaşlar oyunu.
İnanamıyorum sana. Hareket, eğlence arıyorsun.
Bu sadece Murat Ormancı'da var.
Sayfa bile yok. Bunları okumadan nasıl bulmayı düşünüyorsun?
Nerede diye sorarsanız Çınar, Çınar Dibi var, Çınar Dibi.
Dinle bakalım.
Hüsnü Bey Caddesi'nde.
Yağmurlu.
Oradan aldım beş metre.
Yağmurda elinde ıslanmış patiyle içeri gir.
Metresi bir lira. Ve
Lütfen bana yardım edin.
astar aldım. Beyaz kumaş.
Hayırdır evlat? Derdin nedir? Bu paketin bugün güvercin adasına ulaşması gerekiyor. Çok önemli. Olur mu hiç? Geldi.
Ne var o?